Değerli müşterimiz merhabalar. Bugün size Alp Asistanlık olarak Aslanbey Mahallesi'nde Dulkadiroğlu Belediyesi'nin hemen doğusuna denk gelen Şerefoğlu Caddesi'nin bir arkasında yer alan dairemizin tanıtımını gerçekleştireceğim. Yapımı hızla devam eden dairemizin görmüş olduğunuz gibi zemin döşemeleri başlanmış bir şekilde. Hemen girişte bizi sol tarafta vestiyer boşluğu karşılamakta. Buraya vestiyer alanı gerçekleşecek ve hemen holümüzü görmektesiniz. on iki metrekarelik bir kullanım alanı sağlayan holümüzün hemen giriş sağında ise dairemizin on metrekarelik net kullanım alanına sahip mutfağını görmektesiniz. Video boyunca söyleyeceğim metrekare ölçüleri tamamen duvar içi net ölçülerdir. Bu mutfak alanımızın ortalama kırk beş elli güne oturuma hazır hale getirilecek olan dairemiz beş katlı binanın giriş üzeri birinci katında doğu ve güney cephelerine hakim, her katta üç daire bulunan bir bina. Görmüş olduğunuz gibi balkonumuz on metrekarelik net kullanım alanına sahip. Hemen sağ tarafta iskelenin arkasına denk gelen kısım Dulkadiroğlu Belediyesi, daha doğrusu Dulkadiroğlu Külliyesi'dir. Hemen bu binamızın önündeki yol ise Şerefoğlu Caddesi'dir. Salonumuzla mutfağımız balkonumuzu ortak kullanmakta. on dokuz metrekarelik bir iç kullanım alanı sunan salonumuz doğu ve güney cephelere konumlandırılmış. Doğu cephede penceresi, güney cephede ise sürgülü kayar kapılı balkona açılan bir bölümü bulunmakta. Hemen holümüze girdiğimizde sol tarafta bizi üç metrekarelik çift kapılı olacak şekilde lavabo tuvaletimiz karşılamakta. Karşısında ise birinci odamız bizi karşılamakta. dokuz buçuk metrekarelik bir iç kullanım alanı sunan odamız doğu cepheye hakimdir. Parkelerimizin döşemesi de seramiklerden sonra hemen başlanacaktır. Burası holde çamaşır makinesi için ayrılan bölüm. Hemen yanında ise dairemizin dört metrekarelik banyosunu görmektesiniz. Hemen yanında ise on beş metrekarelik doğu cepheli yatak odamız bizi karşılamakta. Yatak odamızın da kendine münhasır bir buçuk metrekarelik duşu bulunmaktadır. Brüt yüz iki metrekare kullanım alanına sahip iki artı bir konseptinde tasarlanmış dairemizle ilgili daha detaylı bilgi almak isterseniz bizimle iletişime geçebilirsiniz. Alp Asistanlık olarak iyi günler dileriz.